Annem de annem. Paşam da paşam. Gözümün direği, gözümün bebeği. <laughs> Evet canlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bir... <laughs>
Ben bakıyorum bak gelin toplanın çıkın çıkın gelin diyorum ben size. <laughs>
İnşallah iyisinizdir canlarım. Bugün annemizle niyetini kahve falımızı açacak. İnşallah bizi...
Ya sen niye elini değirirsin benim <laughs> canıma?
<laughs> Benim niyetim çıksın. <laughs> İnşallah.
Çok edepsiz vallahi.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı mutlaka unutmayın canlarım. Çünkü çok önemli. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetimizi alabilirsiniz. Ayrıca da ikinci bir kanalımız daha var. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı iki diye. O kanalımıza da abone olup bize destek olmak isterseniz çok teşekkür ediyoruz. Bazen kendi videomu açıyorum, izliyorum ya. Bakıyorum bakıyorum kendime. Vallahi bir güleceğim geliyor, bir güleceğim geliyor.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum ya. Kendi kendime gülüyorum. Vallahi ben kafayı kırdım iyice.
Zaten kendi videon hoşuna gitmezse, sen beğenmezsen kimse beğenmez.
<laughs> Ha?
Sen beğenerekten, gülerekten izliyorsan herkes beğenerek gülerek izliyordur onu.
Evet. Evet, söz anneme bıraktım.
Canlarım, bir tanelerim. Bakın çıkın çıkın gelin diyorum ama kaçmadan gelin. Tamam mı? Huzursuzluk bozmadan gelin. Gelin kahve içem, çay içem, sohbet edem, ondan sonra gene gidersin.
Ha, ha, ondan sonra gidin.
Hmm.
Ben öyle derim. Herkese geliyorum ya.
Hı.
Bak. Ye iç kalk git. Yeter. Allah bereket versin.
<laughs> Evet.
Değil mi? Sık muhabbet tez ayrılıktır. Bunu asla unutmayın. Ben o hep o şeyde yürürüm. O e, atasözünde mi denir artık deyimde mi neyse onda yürürüm. Sık muhabbet tez ayrılık kardeşim. Yerin içerin hadi Allah güle güle.
Bazı da misafir misafir üstüne geliyor biliyor musun?
Ha? Ha?
Şimdi misafir misafir istemezmiş, ev sahibi hiçbiri <laughs> istemezmiş.
<laughs>
O yüzden ben hepsini severim. Ama bu biraz şeylidir biraz.
Yok yok yok. Ya şimdi bir gün oturuyoruz, misafir geldi.
<laughs>
Onunla oturuyoruz, bir misafir daha geldi. Ay bu mu geldi falan dedi. O onu istemiyor, o da onu istemiyor. Ben dedim ben de sizin hiçbirinizi istemiyorum. Kalkın gidin. Baktım bunları topladılar, hemen kalktılar gittiler. Derim hiç acımam.
Ee, şimdi bakalım sizi fazla bekletmeden canlarım.
Evet, çıkın çıkın gelmeyin, oturun. <laughs>
İnşallah iyisinizdir. Yani, yani iyi olmaya çalışın olur mu canlarım? Hmm.
Kız bu ne sorular var sizin kafanızda? Ne kadar soru var sizin kafanızda?
Şöyle.
Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? Resmiyetten gerçekten bak, resmiyette bir işi olan kim ise müthiş derecede kazançlı çıkacaklar bu resmiyetten işi olan kişiler.
Anne bak resmiyet dedin kalbime indirdin.
Senin değil bu benim. Sana bakmıyorum ulan, herkese bakıyorum.
Ben de dinliyorum anne.
<laughs> Canlarım gerçekten inanın bana. O kadar güzel ki ama bu resmiyet iki kere olacak. Ama mahkemelik olur ama yani belediyelik olur, devletlik olur bilemiyorum ama iki kere bir durum görünüyor. Yani yani iki kere hakim karşısına ya da kişiyle iki kere görüşme durumunuz olabilir hayatım.
Hmm.
Ama bir de evrakınız geliyor gerçekten bak. Görüyor musun bak buradaki evrak?
Hmm.
Ama çok güzel. Bu parayla ilgili sizin kazançlı, size gelecek olan bir para. Çünkü dışarıda değil, dışarıda ucuna gelmemiş, iç tarafında olduğu için sizin kazançlı çıkacağınızı söyleyebilirim. Ve bu şöyle bir şey. Bu bayanlar hakkında olan durum bu. Hem bayan hem erkek. Bir şey söyleyeyim mi? Adın için Z harfi geçenler. Zeynep olur, Müzeyyen olur, Zekiye olur. Böyle kişiler. Değil mi? Yani bu durum ama yine de sizin de olabilir yani. Adın içinde geçenler için daha çok önemli hayatım. Yalnız bu arada bu iki eşin, hem karı koca bunlar. Karı koca olanın arasında bir kız çocuğu var. Bu bir nafaka davası olabilir. Bir boşanma davası olabilir. Ya da bir tazminat davası olabilir. İki, yani kadının da erkeğin de olabilir hayatım. Ama gerçekten üç vakit içinde iki kere görülecek olan bir e, hani kişiyle iki kere konuşmanız olacak ya da hakim karşısına iki kere çıkacağınız olabilirsiniz. Ama üç vakit içinde sonuçlanacak olduğunu biliyorum. Ve size gelecek olan para inanın bana bir evin yarısını kadar. Bir ev parasının yarısı kadar yapılacak, o gelecek olan bir paranız var hayatım. Ama ki iki vakit sonra tekrar bir daha bu ayrı bak. Hemen hemen <laughs> bu iki yıl yakın ama bak. Öbürü hemen çok yakın üç vakit dedim ama buradaki iki yıla yakın, belki iki yıldan da az olabilir ama bu yani iki çıktığı için ben iki, iki yılda diyebiliyorum. Çünkü arası bayağı bir var. O zaman da çok güzel bir ama bu miras parası. Gerçekten çok yüklü. O, o bunda bu ondan da yüklü. İnanın bana çok güzel bir para var geliyor. İyi. Ama ağzınız kulağınıza gelecek. Benim param geldi. Benim param geldi. Acaba ne yapsam? Ev mi alsam, araba mı alsam? Deme. Kimseye bir şey deme. Dursun kenarda, kendi kafana baş şey et. Yani kendi kendine bir şeyler düşün, onu yap. Kimse bir şey sorma. Evladım bile olsa sorma. Tamam, sorma. Ha.
O yüzden hmm, kimseye bir şey deme.
Hmm.
Evladım bile olsa diyorum bak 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 bak. <laughs> Tamam mı?
Aney.
<laughs> Hemen göz açılıyor bak, görüyor musun?
Ani.
<laughs> Canlarım bir de kısa yolumuz var ama bu gerçekten miras malı gibi, miras paylaşımı gibi bir şey olabilir ki e, bir, iki, üç, dört kişi var bunun başında.
<laughs>
İyi, yani anlaşmalı, hepsi de anlaşacak, bir kavga dövüş sorun yok yani. Bu paranın gelişinde sizin yani size düşen bu kadarsa onlara da o kadar düşmüştür demek ki. O yüzden kimsenin birbirine suçlayacak bir durumu yok hayatım, değil mi? Şimdi bu arada bunun hemen arkasından, bu para geldikten hemen arkasından bir türbeye gidebilirsiniz. Türbeniz var hayatım. Ama güzel bir türbe, büyük yani büyük, bayağı büyük bir türbe burası. Mesela su, yani şey var, Sultanahmet Camisi kadar değil ama onun yarısının yarısı kadar. Yani orada çok büyük yani, değil mi?
Aynen.
Yani şimdi canlarım bir kan yani vallahi ay ay bunlar da derim ben size.
Düşün.
Yolumuz var. Ama yolumuz aslanlık bir yere, devlet kapısına gidiyor. Uzun devlet kapısına gidecek, gelecek. Bir Ankara gidişiniz gelişiniz var. Bir Ankara'ya gidiyorsunuz. Ben bunu diyeyim size. Devlet erkanı olan birinin yanına gidip geleceksiniz. Aslana bak. <laughs> Aslan devlet erkanıdır. Devlettir yani. Ama ne olursunuz. Yani için dedim, dedim ya. İçinizden geçeni, aklınızdan geçeni ne olursunuz kendinize bile seslendirmeyin. Seslendirmeyin, olur mu? İşiniz olsun, yoluna girsin, yapılsın, ondan sonra ama sonradan bozulabilecek bir durum olabilirse, olabilecek bir durum, tehlikeli bir durum varsa yine de kimseye bir şey söylemeyin derim. Tamam mı canlarım? Bak bugün böyle çıkmış be canım. Gerçekten düğün edeceklerimiz var. Nişan edeceklerimiz var. Beş ay içinde, beş ay sonra da olabilir. İyi, çok güzel ama niye düğün ediyorsunuz ki ya? Nikaha çağırın herkese. Nikahtan evlenin geçin. İnanın bana düğün boşuna masraf bence. Vallahi bakın. Ya çok sıkıntı çıkıyor. Hele de bu zamanda düğün mü olur be yavrum ya?
Ama tabii çocukların da hevesi var. Nasıl olmayacak desen değil mi? Çocukların hevesi var. Allah yardımcılar olsun. Gerçekten bayağı bir hırgür olacak bu düğünde. Ama iyi, sonucu güzel, arkası güzel. Şimdi şöyle, ben bunu neden söylüyorum? Bakın, bir ev ev eşyası düzecekler çocuklar iki yüz bin lira. Altın alçı alacaklar iki yüz bin lira. Çalgı, yani çalgı olacak bir salon tutacaksınız yüz elli bin lira. En aşağı, en aşağı.
iki yüz bin lira takım var lan.
Yani ben en aşağıya söylüyorum.
<laughs> Bir tane bilezik elli bin lira olmuş.
Yani, ha, yani şimdi bunun yanı sıra davetliymiş, davetiyeymiş derken gerçekten ya evlenecek çiftlerin de huzuru kaçıyor be ya.
yirmi beş gram.
Zaten bir yerden bir iki yakası bir yere gelmeyecek bu çocukların. Gelecek olan kim ne takacak anam?
Mecburlar.
yüz elli lira, iki yüz lira takıyor gelen. Evvelki gibi altın takan mı var şimdi? Evvela altın takıyorlardı. Dolu altın oluyordu.
Ama götürdüysen getirecek.
Getirmiyor, getirmiyor.
Ararım ki ben.
Hmm, getirmiyorlar.
<laughs> Ararım kız.
<laughs> Altın kaç para olmuş diyor.
Annem sana böyle böyle altın takmış bize, çabuk getir ha derim.
Hmm.
<laughs>
Ben abinin sünnetine yetmiş beş tane altın geldi. Ben o zaman taktıydım tabii ki canım tabii.
Oha.
otuz beş tane de bir şey geldi.
yetmiş beş tane.
Bu yoncayla isim geldi. O zamanlar onlar vardı.
İşin ne lan anne?
İsim yani A harfi, B harfi onlardan vardı.
Aa.
Tabii öyle taktık. Ama şu anda hadi birini al bakayım götürebileceğim. Çok zor. Yani çok zor. Gerçekten çok zor. Allah yardımcılar olsun evlenecek çocukların yani.
yetmiş tane ha?
Tabii yetmiş beş taneydi.
Ay.
otuz beş tane tabii canım.
Çeyrek altın.
Çeyrek altın yetmiş beş tane geldi bana.
Ay anasını be.
Tabii. Güzel geldi.
Abo.
B harfi olanlar, Y harfi olanlar, S harfi olanlar hayatım. E harfi olanlar var bak. Bunlar hep evlilik yapacaklar. C harfi olanlar. Cemile'nin C'si. Ben o zaman götürdüm hepsini. Hep de saklı saklı götürdüm hepsini, biliyor musun? Ya. Canlarım, inanın bana. Bir cami var. Gerçekten bakın çok güzel bir cami var. Büyük bir cami. Buranın önünden bir ile dört arasında geçeceksiniz. Geçtiğiniz zaman ne olursunuz bir dua edin. Adının içinde İ harfi olanlar, bu saydığım isimlerin içindeki olanlar. Ne olursunuz buradan geçerken bir iyi güzel bir cami. Camilerimizin hepsi iyi, güzeldir ama büyük, böyle görkemli olan camilerimiz oluyor bazı zaman denk geliyor. Benim de içimde vardır ama bizim de Çınar Camimiz vardır. Güzeldir yani. Onun önünden geçerken de otururum ben, duamı ederim içinden. Ondan sonra kalkar gelirim yani. Herkes beni dinleniyor sanır. Canlar, gören kişiler, siz de bunu böyle yaparsanız gerçekten çok güzel bir yol açılacak, bir kapı açılacak.
Nasip açılması var. Her zaman cami, yani içinizden geçen isteyebilirsiniz. Allah'ımızın evi. Camilerimiz Allah'ımızın evidir. Biz öyle biliriz. Kim ne derse desin. O yüzden yani duanızı yapın, isteyeceğinizi isteyin Allah'tan. Böyle usulca da üfürün camiye karşı. Ondan sonra çıkın gidin evinize. Şimdi sizin içinizde üç tane şüpheniz var hayatım. Bu şüpheyi de yersiz ha. Kendi kendine evham yapıyorsun be. Biraz sakin ol. Benden beter. Ben sanki çok sakinim de. Sen de sakin olursun yani hayatım. Hmm. Bak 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 bak. Para düşüncen var. Ben bunu nasıl etsem düşüncen var. Tamam mı hayatım bak tamam. Güzel düşüncen iyi. Aynen Allah büyüktür ya. Kul sıkışmayınca Allah'a Hızır yetişmez derler. Evlenenle ev yapana Allah kayırır derler. Gerçekten bak düğün yine burada var. Karışacak yine düğün. Oo. Şimdi hane içinde hasta yatan kişilerimiz var canlarım. Hasta yaşan, yatan kişilerimizin içinde bayan olanlarımız var. Erkek de var, bayan da var. Bunların da hani inşallah hani kötü bir şey olmaz diyeceğim ama yani Allah rahmet eylesin diyeceğim. Başka yolu yok. Var yani diyebilecek durumum yok. Nasıl diyeceğim? Ama e, inşallah ölüm isteyen kişilerdir, bilemiyorum. Yani Allah yardımcısı olsun herkesin yani. İnan bana bir ödemen var, bir ödemen var. Allah'a çok şükür et ki bu paralar gelecek, sen de bu ödemeyi yapacaksın hayatım. Hemen hemen şu bayramdan hemen sonra bu ödemeleri yapacaksın. Ama ama evine iki tane yüklü miktarda gerçekten para girecek. Bu paraları ödediğin miktarı çok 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 üstünde. Çok güzel. Bence bunu diyeyim size hayatım. Şimdi ay ev alacaksınız siz. Ev alacak olanlar ne olursunuz bir kere daha düşünün. Evi ilk, ilk gördüğünüz evi hemen almayın. Bir araştırın. Paranız vardır. İnşallah olsun. Olmasını da isterim. Ama bu evi biraz araştırın. Ondan sonra tamam mı? İlk evi almayın. İkinciye bakın. İçiniz rahat etsin. Huzur bulacağınız bir yer. Ah çok güzelmiş ev. Oh işte ev dediğin böyle olacak. Demeniz lazım ki o zaman o evi alabilirsiniz. Tamam mı canlarım? Şimdi benim Fatma gözüme gözüme bakıyor ama <laughs> yedi vaktiniz var. Yedinci ayda gerçekten çok güzel şeyler olacak hayatınızda. İnşallah güzeldir. Sağlıklı zamanlarınızdan huzurlu zamana geçersiniz. Ben de Fatma'ya söz vereyim. Tamam mı canlarım?
Bir.
Hı.
Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonu basmayı lütfen unutmayın. Özel açılım için kurşun dökmeyi, nasip açım ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz yorum.
Çok çok geniş.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın.